Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Uğur U E D elli iki on sekiz D T K A artı artı beş artı bir çekmeceli iki yüz on sekiz litre derin dondurucu modelini inceleyeceğiz. Ürünün önce görsel kısmına bakacağız. Ürünümüz beş artı bir çekmece olarak karşımıza çıkıyor. Bir adet kulplu olarak bulunuyor. Orta kısmında Uğur logosu yer almaktadır. Ürünün iç kısmına bakacak olursak, ürünün gösterge paneli, sıcaklık, soğukluk ayar paneli yukarıda kısımda bulunmaktadır. Şu üç şekilde gösterilen ışıklandırmalar ise güç modunu, hızlı dondurma modunu ya da bir sorun çıktığında ki modunu göstermektedir. Ürünümüz beş artı bir olduğu için en üst çekmece kapaksız olarak sadece küçük bir göz olarak yer almaktadır. İkinci, üç, dört, beş ve altıncı çekmeceler ise çekmece modunda yer almaktadır. Üstten dördüncü bölme ise hangar denilen en büyük çekmecesi bulunmaktadır. Ürün dediğimiz gibi beş çekmecesi de kapak değil çekmecedir. En üst kısmında ise herhangi bir kapak ve çekmece bulunmamaktadır. Görseli de şu şekilde. Teknik özelliklerine bakacak olursak, ürün yedi yıl garantiye sahip olduğu belirtilmiş. Yukarıda da belirttiğimiz gibi beş artı bir çekmecesi bulunmaktadır ürünün. Hangar denilen büyük çekmecede de, çekmece sayesinde ise en fazla buraya besin maddeleri sığmaktadır. Tüm derin dondurucularda standart olan ses seviyesine sahiptir. kırk iki desibel gibi ses seviyesine sahiptir. A artı artı enerji olduğunu söylemiştik. yirmi dört saatte ortalama sıfır virgül elli bir kilowatt enerji harcamaktadır. Ayrıyeten gaz sistemi olarak da R altı yüz A gaz sisteminin kullanıldığı da belirtilmiş. Herhangi bir elektrik kesintisinde ise içerideki gıdaları yirmi dört saat kadar, kadar yiyeceklerinizi koruduğu da belirtilmiş. Detaylı teknik özelliklerine bakacak olursak ürünün brüt hacmi iki yüz on sekiz litre alıyor. Ürünün genişliği altmış santim, derinliği altmış iki virgül üç santim, yüksekliği ise yüz kırk iki virgül dokuz santim olarak yer almış.
Kapı yönü değiştirme özelliği bulunmaktadır. Çalışma sıcaklığı ise eksi on sekiz ile eksi yirmi beş arasındadır. Yukarıda da belirttiğimiz gibi yirmi dört saatte ortalama sıfır virgül beş yüz on beş kilowatt elektrik harcamaktadır. Bu elektrik tüketimi tabi sizin kullanımınıza göre de değişecektir. Ürünün soğutma sistemi no frost olmadığı için statik olarak soğutur. Ürünlerde özellikle kapıyı fazla açtığınız durumlarda buzlanma olur. Şu kısımlarda özellikle kapıları fazla açtığınız zaman şu kısımlarda buzlanma olmaktadır. Ama ürün no frost olmadığı için de şu alt kısımlar tellerde buzlanmaktadır. Ürünle ilgili sorularınızı yorumlara be-, yorumlarda belirtirseniz yardımcı oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.